Evet. Merhaba. Sağ olasın. Sizler nasılsınız? Kolay gelsin bakalım. Manzara da çok güzelmiş ya. Böyle şehir manzaralı ha. Nevşehir'e böyle şeyden bakıyoruz. Evet, bismillah diyelim, bir başlayalım şeye. Evet, gelin bakalım. Hangisini dikelim? Şunu mu dikelim?
Hayvan yanında bir öğrenci alırsanız.
Gençler de gel bakalım. Gidelim bakalım. Birlikte dikelim şu ağacı, gelin bakalım. Evet, şöyle ama düz tutalım değil mi? Şöyle. Getir bakalım birer.
Abi, abi bakar mısın?
Ver bakalım.
Siz biraz bu tarafa alabilir
Gel. Sen bırak, sen bırak şimdi. Sen bırak. Hadi kızlar bakalım. Al bakalım. Şöyle tutalım. Hadi bakalım. Bismillah. Dur bakalım. Hadi bakalım. Gelin bakalım şu ağacı beraber dikelim. Gelin kızlar bakalım. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım.
E, poşeti çıkarıyoruz. Kökler daha iyi yayılması, kökler daha iyi yayılması için önce derin bir çukur açıyoruz. Çukuru açtıktan sonra fidanı dik şekilde, yani fidanın e, kökleri incinmeden e, toprakları yavaş yavaş.
En iyi Galatasaraylı. Hocam ben